Sky Medya Yeni Nesil İşleri sunar.
Değerli izleyiciler, Yeni Nesil İşler programına hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde de iş dünyasından, sivil toplumdan, akademiden, sanattan ve spordan birçok farklı girişimcilik hikayesini dinliyor olacağız. Çok özel konuklarım var. Bu bölümümün ilk konuğu Anadolu Vakfı Genel Müdürü sevgili Evrim Hizaler. Yeni Nesil İşler başlıyor. Hoş geldiniz Evrim Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Öncelikle bize vaktinizi ayırdığınız için size çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben sizi ve vakfı yakından tanıyorum ama izleyicilerimizin de sizleri tanıması için kimdir Evrim Hizaler?
Evrim Hizaler İzmir doğumlu. Bornova Anadolu Lisesi'ni bitirdikten sonra İstanbul'a üniversite okumaya gelmiş bir genç kadın idi. Ve 27 yıldır da dünyanın farklı yerlerinde de yaşadığım iş için ama Anadolu Grubu çatısı altında çalışıyorum. Genel müdürü olarak devam ediyorum görevime.
Programımızın konseptiyle de alakalı olarak yeni nesil iş kavramı sizin için ne ifade ediyor?
Yeni nesil iş kavramı bence sadece ekonomik olarak bir takım performansları göstermek değil, bunun yanı sıra toplumsal ve sosyal olarak da fayda yaratabilmek olduğunu düşünüyorum. Ve bu çerçevede de gelecekteki işlerin çok daha fazla şekilleneceğini göreceğimize inanıyorum.
Zaten aklımda birkaç soru var hem vakfın hem sizin çalışmalarınızla ilgili.
Evet.
Özellikle sosyal etki anlamında konuşuyor olacağız.
Evet.
Bu topraklarda kazanılanı yine bu topraklara vermek.
Evet.
Anadolu Vakfı'nın felsefesi olduğunu biliyorum. Bu felsefeden biraz bahsedebilir misiniz? Bir de vakfın faaliyetlerinden rica edeceğim.
Tabii ki. Anadolu Grubu'nun kurucuları merhum İzzet Özihlan ve Sayın Kamil Yazıcı bu topraklardan kazandıklarını bu toprakların insanıyla paylaşma felsefesiyle 45 yıl önce ortak akıl prensibi güdüyor bizim grubumuz. Vakıf da aynı şekilde. Bu felsefeyle vakfı kurmuşlar ve vakıflar kurulduğu zaman mutlaka meselelerini ve amaçlarını ortaya koymak zorundalar. İki ana meseleyi seçmişler kendilerine. Bir tanesi eğitim, diğeri de sağlık. Bugün baktığımız zaman sürdürülebilir kalkınma amaçlarında da halen sağlık ve hani kaliteli yaşam ve nitelikli eğitim konusu hala en önemli gündem maddelerinden biri, ikisi. Dolayısıyla bizim vakfımızda eğitim ve sağlık alanında faaliyet gösteriyor ve ihtiyaç sahibi kişilere ya da kurumlara yönelik projeler üretiyor.
Vakfın kuruluş tarihinin 1979 olduğunu biliyorum.
Evet.
O günden bugüne vakıfta neler değişti? Önceliklerinde vakfın değişiklik oldu mu?
İki ana faaliyet alanı var ama tabii ki bu iki ana konuyla ilgili ürettiği programlar ve projeler zamanın ruhuna uygun olarak mutlaka değişim gösterdi. Vakfımız kurulduğundan bugüne 45 yıldır burs veriyor üniversite öğrencilerine, eğitimlerine destek amacıyla burs veriyor.
Bunun yanı sıra da kurulduğu ilk yıllarda daha yoğun olan eserler bırakıyor. Sağlık ve eğitimle ilgili ihtiyaç sahibi bölgelerde. Ama tabii ki yıllar geçtikçe bu burs programı sadece maddi bir destek olmaktan çıkmış durumda. Ben Türkiye'deki en kapsamlı burs programlarından birinin Anadolu Vakfı'nın programı olduğunu iddia edebilirim. Çünkü biz bursiyerlerimize sadece maddi katkı sunmuyoruz. Onun dışında kendi hayatlarıyla ilgili ve kariyer yolculuklarıyla ilgili, kişisel gelişimleriyle ilgili onları desteklemek adına farklı eğitim programları, staj programları, mentorluk, mezun olduktan sonra hayatlarının ilk 3-4 yılında koçluk programları sunuyoruz.
Çok kapsamlı.
Sosyal etkinlikler tabii ki yapıyoruz ve onların da aslında yine nasıl diyeyim, gönüllülükle farklı projelerde bizimle yer almasını ve başka ihtiyaç sahiplerine yardım etmelerini çok destekliyoruz.
Çok güzel. Hakikaten dediğiniz kadar kapsamlı bir süreç aslında siz bu burs noktasında oturtmuşsunuz. Sadece burs değil bu. Bu aslında bir sürecin ve gelişimin takibi de bir anlamda.
Evet. Evet, kesinlikle.
Projelerden detaylı olarak bahsedeceğiz. Şimdi biraz burstan bahsettik. Biraz da eğitim programlarından bahsetsek. Vakfın yeni nesil bir eğitim projesi var mıdır? Şu an vakıf burada ne durumda?
Vakfımızın harika bir yeni nesil eğitim projesi var. Bu programın adı Değerli Öğretmenim programı. Değerli Öğretmenim aslında vakfımızın 11 yıl önce başlattığı bir program. Ama o dönem başladığında program ağırlıklı olarak okul öncesi ve K12'deki öğretmenlere farklı alanlarda eğitimler vermek üzere kurgulanmış bir program. Programın 11. yılına geldiğinde biz yine bu programı tekrar masaya yatırdık. Bu eğitimlere katılmış eğitimcilerle, öğretmenlerle bir takım geri bildirim analizleri ve çalışmaları yaptık. Ve bu aldığımız geri bildirim ışığında aslında programımızı baştan tekrar tasarladık. Bunu tasarımını yaparken de Profesör Doktor Selçuk Şirin ve ekibiyle birlikte çalıştık. Ve yaklaşık bir yılın sonunda bu program Geleceğe Işık Tutan Yıldızlar programı olarak tekrar lanse edildi.
Programı.
Aslında Haziran ayında programı lanse ettik. Öğretmenlerimiz de burada bu programın amacı şuydu. Türkiye'de 20 milyon öğrenci var ve 1,5 milyona yakında eğitimci var. Dolayısıyla biz her bir eğitimciye, öğretmene aslında bir çağrıda bulunduk. Bu 20 milyon öğrencinin bundan sonra daha mutlu, daha huzurlu, daha başarılı olabilmeleri için sizin çözmek istediğiniz problemler neler, üretmek istediğiniz projeler neler? Bunları bizle paylaşın. Bir çağrı yaptık. Bu paylaştığınız projeleri de biz hayata geçirmek için sizlerle beraber çalışalım ve bunların da atölye çalışmalarını birlikte tasarlayalım dedik. Ve ilk yılında 7000 öğretmen bize başvuru yaptı projeleriyle. Bu yaklaşık 3,5 milyon öğrenciye dokunabilmek demek. Bu kadar bir etkiyi ilk yılından biz de beklemiyorduk. Bize güvendikleri için çok teşekkür ediyoruz oradan, buradan hepsine.
Biz de size böyle bir projeyi hayata geçirdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Şimdi bu tarz projelerde farklı farklı yerlerde de deneyimlediğim için takip edilmediği zaman sadece o günde hani seçtik 24 eğitimciyi ve bitti Olursa eğer aslında gerçek manada bir sosyal etki yaratamıyoruz. Bu noktada Anadolu Vakfı'nın böyle yapmadığını biliyorum. Dolayısıyla merak ediyorum. Bundan sonra ne olacak?
Evet, bu gerçekten tam anlamda bir sosyal dönüşüm programı aslında ve bu etkiyi arttırabilmek adına biz bu 24 eğitimcimiz bizim eğitimin yıldızları. Bunları bir yıl boyunca kendi projeleriyle ilgili, onlar kendi projelerine liderlik ederken biz onların yanında olacağız. Onların finansman ihtiyacı varsa projelerinin o finansman ihtiyacını nasıl sağlayabilecekleriyle ilgili onlara destek oluyor olacağız. Onlara ilgili uzman kişilerle getireceğiz. Mentorluk ihtiyaçları varsa projeleriyle ilgili o mentorluk desteğini onlara veriyor olacağız ve programın ikinci yılını önümüzdeki sene başlatırken de kendilerine de bunu söyledik. Sizleri eğitimin ilk yıldızları olarak yeni eğitimin yıldızlarıyla buluşturacağız ve onların aslında yeni ilham öykülerini kendileriyle paylaşmalarını istiyor olacağız. Program zaten 11 yıldır devam ediyor. Zaman ruhunu olarak yenilendi ve bu şekilde de yeni projeleri üretmelerine ve onların sesi olmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum hem paylaştığınız kıymetli bilgiler için hem ilham verici sohbetiniz ve projeniz için. Ben de bir parçası olmaktan ötürü çok mutluyum. İyi ki varsınız.
Siz de çok teşekkürler. Sağ olun.
Yeni Nesil İşler devam ediyor. İnsan inovasyon tasarımcısı sevgili Arzu Kaprol yanımda. Kendisi modayı günümüzün meselesi olmaktan çıkarıp aslında sürdürülebilirlikle, teknolojiyle ve inovasyonla birleştirerek çok kıymetli bir akıma öncülük ediyor. Hoş geldiniz Arzu Hanım.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Yine bizimlesiniz, yine ilham veriyorsunuz, yine ışık saçıyorsunuz.
Hep birlikte, hep birlikte büyütüyoruz.
<laughs>
Ne kadar güzel.
Nasıl keyifler? Her şey yolunda mı?
Gayet iyi. Teşekkür ederim.
Biz şu anda İstanbul Fuar Merkezi'ndeyiz. Texhibition Fuarı'ndayız. Yani tekstil fuarındayız. İçinde bulunduğumuz alan da Texhibition Innovation Hub diye geçiyor.
Evet.
Tekstil,
Texhibition, İstanbul Tekstil ve Hammadde İhracatçı Birliklerinin düzenlediği ve sektöre liderlik eden hem ülke ekonomisi adına ve aynı zamanda da şu anda yapılan en büyük tekstil fuarı olma özelliğini taşıyor. Yani tekstil sektörüne dair kumaş malzeme üreten tüm firmaların aslında kalbi şu anda burada atıyor. Innovation Hub da bu fuar alanı çerçevesinde en inovatif ürünleri seçtiğimiz, sergilediğimiz, bunu hem sektöre hem de genç tasarımcılara ilham verecek şekilde ve sektörün vizyonunu belirleyecek ve ileri taşıyacak bir şekilde sunduğumuz bir alan. Ben de 3. seferdir bu alanın kreatif direktörlüğünü yönetiyorum.
ben alandaki sizin tasarımlarınıza ilişkin tek tek sorular soracağım. Hepsini not ettim çünkü çok farklı şeyler var ve hepsinin de bir hikayesi var aslında. Onları tek tek konuşmak istiyorum. Şimdi şey dedik, hani aslında bu fuar ve içinde bulunduğumuz alan aslında yeni nesil bir alan.
Tamamen öyle, evet.
Dolayısıyla ben size ilk sezonda sorduğum soruyu tekrar soracağım. Yeni nesil iş kavramı sizin için ne anlam ifade ediyor?
Ben bunu tekstil tarafından tabii cevap vereceğim. Çünkü beni ilgilendiren şey, o zaman da konuşmuştuk. Bizlerin varoluşu bu bedenleri.
Ve bu bedenin üstüne, bu bedeni yaşatırken biz biraz daha artık sağlıklı yaşam bilincindeyiz ve bu bizim aslında bedenimizi neyle beslediğimiz, ne yediğimiz, ne içtiğimiz, ne düşündüğümüz gibi kavramları biraz önemsiyoruz. Biraz diyorum dikkatinizi çekerse. Ama bizim bedenimizi ve en büyük organımız olan cildimizi saran bu kıyafetlerin hangi malzemeden yapıldığını, hangi ham maddeden üretildiğini, bunun ürün ömrünün ne olduğunu, hangi kaynaktan beslendiğini, bunları hiç umursamadığımız bir yerdeyiz maalesef. Dolayısıyla bizim tenimiz buna değdiği zaman onunla nasıl bir ilişki var? Onun üzerinden bedenimizin içine neleri alıyoruzu, mikroplastikleri saymıyorum bile. Çok önemsememiz gereken bir yerdeyiz. Çünkü bu cilt bizim en büyük dayanıklılık bariyerimiz.
Doğru.
O yüzden benim baktığım yerde biz bu bedeni neyle sarmalıyoruz? Bu bizim yaşamsal verilerimize, değerlerimize, sağlığımıza, bu yaşamda var olma halimize nasıl bir katkı sağlıyor? Nasıl daha iyi ve sağlıklı bir ilişki kurabiliriz? Ben mesleğime de tekstile de bu çerçeveden bakıyorum. Burada sunduğumuz kumaşlar ve kıyafetler de bu prensipte insan bedeniyle tekstilin, yani bu bedeni saran giysilerin ana malzemelerinin gelecekte ne olması gerektiğine dair, nasıl sağlıklı kaynaklardan, sürdürülebilir kaynaklardan ya da bedene ve yaşama fayda sağlayan özellikler de olabilirin temel ilham ve çıkış noktası.
Burada öncelikle benim çok merak ettiğim çok farklı farklı tasarımlar var. Sizin kendinize ait tasarımlarınız da var. Aslında yönettiğiniz ve burada bulunmasını sağladığınız, katkı sağladığınız ürünler de var. Ben size ait olanlardan başlamak istiyorum. Bize bunların hikayesini anlatır mısınız? Şu an benim karşımda gördüğüm, izleyicilerimizin de aslında program esnasında göreceği tasarımlardan başlarsanız burada hangi tasarımlarınızla yer alıyorsunuz?
<laughs> Tabii, tabii. <laughs> Burada şu anda benim fiziksel olarak Arzu Kaprol etiketi de taşıyan 3 tane temel tasarımım var. Bir tanesi arkamızda gördüğünüz nar kabuğu kumaşından yapılmış bir genç Türk girişimcinin yarattığı vegan deri olan ve nar kabuklarından yapılmış bir deri giysimiz var. O birincisi. İkincisi 3D printed bir kıyafetimiz. Bu 3D printed kıyafetimizin üzerinde track pointlerle 1500 deseni gösterdiğimiz, yansıttığımız, defile sırasında bu alanda ilerlediğimiz bir giysimiz var. Onun yanında da şu anda hali hazırda New York'ta Fashion Institute of Technology'nin müzesinde sergilenmekte olan, yaklaşık 2 hafta önce bu sergi başladı. Onun bir örneğini de ben burada sunmak istedim. Aynı zamanda New York'taki müzede de sergilenen bu deri kıyafetimiz var.
Bunlardan bir tanesi ben ödüllü diye biliyorum ama Arzu Hanım hangisindeydi? New York'taki aslında değil mi?
Evet, New York'taki.
Evet, yanlış bilmiyorum. Tam karşımda gördüğüm aslında o sürekli, o da sanırım şarj edilebilen bir kıyafet ve sürekli üzerine evet.
Evet, o da sevgili Zeynep Nar'ın tasarımı ve onun üzerinde Sensörlerle kıyafetin rengini algılayıp o renge göre desenin renginin değiştiği bir yaklaşım var.
Güzel.
O da çok inovatif bir çalışma.
Hepsi birbirinden güzel. Hepsi hem çok estetik görünüyorlar hem de gerçekten çok yenilikçiler.
Ama bunun yanında da etrafta göreceğiniz diğer malzemeleri birazcık anlatmak istiyorum.
Evet, lütfen, lütfen.
Mesela bir tarafımız denimde, denim teknolojisinde neler yapılabilir? Burada da örneğin Aylin Çetinkaya'nın bir tasarımı var, Denim Hats, ve burada çantaya dönüşebilen bir ceket var, denim ceket. Teknolojinin inovatif, minimum suyla yapılabilen mesela bir ceket üzerinde tek kumaşın 3 ayrı renk efekt verdiği bir denim var. Ya da tam arkamda belki de bu kalabalığın da sebebi olan yanmaz kumaş var. Bu kumaş yaklaşık 7 saate kadar yanmıyor. Dolayısıyla aynı zamanda da pek çok farklı performans alanı için yapılabilir. Arkamızda gördüğünüz yaklaşık 40 tane özel sunum içerisinde yer alan kumaşlar da bir kısmı biyomateryaller, bir kısmı medikal materyaller. Örneğin cildinize değdiğinizde sağlık alanında da kullanılan yara, yanık ve kesikleri tedavi eden %100 gümüş kumaşımız var. Bunlar tedavi maksatlı. Dolayısıyla tekstil öyle bir noktada ki bizi sadece estetik değerlerle daha iyi göstermek değil, hem daha iyi hissettirmek hem de daha sağlıklı yapmak için aslında tekstil var.
Birçok farklı sektöre hizmet etmiş oluyorsunuz. Şimdi biz burada konuştuğumuzda sadece moda ile sınırlı değil aslında.
Tabii tabii savunma sanayi, sağlık sanayi, bunların hepsi sağlık endüstrisi, bunların hepsi çok kıymetli alanlar ve tabii ki moda.
Şimdi sürdürülebilir moda kavramından biraz bahsetsek, sizin aslında sıklıkla vurguladığınız, hatta geçen sezonda konuştuğumuz yerel markalarla olan işbirliklerinizden bahsetmiştiniz. Belki yine ona değiniriz ama işte burada hani sürdürülebilir moda dediğimde biz ne anlamalıyız? Ya da siz tasarımlarınızda bunu nasıl yansıtıyorsunuz?
Benim için temel prensip şu, ben Türkiye'de doğup büyüyen ve buradan dünyaya açılan bir tasarımcıyım. Markam da aynı özellikleri taşıyor. Ve son 7 yıldır biz Arzu Kaprol markasında sıfır ithalat politikasındayız.
Şahane.
Yani sadece bu ülkede üretilmiş kumaş ve malzemeleri kullanıyoruz. O yüzden bu çok önemli ve hem de sembolik buluyorum. Bunu yapabilmemin iki önemli sebebi var. Bir, bunu yapabilirim. Türk tekstil endüstrisi geleneği, geçmişi bunu taşır nitelikte. Çünkü dünyanın bilinen en eski kumaşı bu toprakta.
Öyle mi?
Evet, Çatalhöyük'te milattan önce 5000 yılına ait bir keten. Şu anda dünya üzerinde, evet, dünya üzerinde bildiğimiz en eski kumaş bu.
Memleketim. <laughs> Çok güzel.
Dolayısıyla biz bu aslında kumaşın ana vatanındayız. Yani bu çok önemli.
Doğru.
Dolayısıyla ben kendi markamda bunu %100 yerli olarak yapabilirim. İkincisi, bir de bunu yapmak istiyorum.
Bu iki önemli sebepten dolayı ben Arzu Kaprol koleksiyonlarında %100 yerli malzeme kullanıyorum. Benim için sürdürülebilirlik dünyanın uzak bir yerinden farklı isimlerle ya da farklı lisanslarla böyle göstermek değil. Benim için gerçek sürdürülebilirlik burada el ele beraber minimum karbon ayak izi yarattığımız, vesile olduğumuz ama aynı zamanda buradaki küçük ve orta ölçekli üreticilerin o üretim sistemlerinin hala ayakta kalabildiği, geleneksel değerleri geleceğe taşıyabildiğimiz ve hep birlikte hareket edebildiğimiz bir bakış açısı demek. Ve bence her sektör zaten bunu yapmak için emek veriyor. Ben bunu tekstil sektörü tarafında yapıyor olmayı çok önemsiyorum.
Peki şöyle bir soru sorsam size. Şimdi modanın dijitalleşmesi diye bir kavram var. Aslında dediğim gibi siz bunun öncülerinden birisiniz. Türkiye'yi bu noktada nerede görüyorsunuz? Ya da dünyaya baktığınızda, karşılaştırma yaptığınızda neden bahsedebilirsiniz bize?
Şöyle, modanın dijitalleşmesi dediğimizde aslında buradaki bütün dataları insandan bağımsız dijital bir ortamda, güvenli bir ortamda saklıyor olmak ve bunu gelecek sistemlere, nesillere taşıyacak o sistemleri inşa etmekten bahsediyoruz. Burada sektör özellikle buna çok büyük bir yatırım yapıyor. Dolayısıyla sistemlerin kendi hafızalarını koruyabilmesi, devamında akıllı sistemlere geçilebilmesi için çok önemli bir geçiş sürecindeyiz ve bu transformasyon şu anda çok kuvvetli bir şekilde tekstil sektöründe geçerli. Yani biz bir kumaşın üstüne QR'la okuduğumuzda onun neredeyse hangi topraktan çıkarak yapıldığını, çiftçisinin kim olduğunu görebilir durumdayız.
Peki şöyle bir soru sorsam, belki bu soruyu hani yorumlamak, yanıtlamak için erken olabilir ama her sektör için benzer soruları soruyorum. Yapay zeka desem, sizce tekstil sektöründe evet faydası var mı ya da nereye evrilebilir?
Çok büyük faydası var. Şöyle düşünün, tekstil sektöründe yapay zekayı şu anda ağırlıklı olarak üretim sanayinde kullanıyoruz. Bu şu demek, farklı tasarım alternatifleri yaratmak için bazen buna ayırdığımız zaman çok zaman alıcı olabiliyordu. Dolayısıyla yapay zeka tüm alanlarda olduğu gibi tekstil ve yaratıcı endüstrilerde de yaratıcı alternatifleri çoğaltmada en azından bugünün gerçekliğinde çok etkin. İleride bu datayı anlamlandırmada da çok etkin olacak ve bunun da birçok beta testleri yapılıyor. Ama şu an bize aslında farklı alternatifleri araştıran bir tasarım asistanı gibi davranıyor. Ama bu şu demek değil. Her şeyi yapay zeka tasarlıyor, zaten olamaz. Ama alternatifleri türetip siz beğendiğiniz bir alternatif üzerinden revize ederek ve kendinize özgünleştirerek bunu kullanıyorsunuz. O yüzden bir bakış açısı verebilir, sizin verdiğiniz bakış açısını çoğaltabilir ama sıfırdan bu dünya üzerinde var olmayan bir tasarım yapamaz.
Zaten adı üstünde, yapmaya çalışsa bile onun içerisinde bir yapaylık olur. Çünkü o insan elinin dokunmadığı ya da insan ruhunun değmediği, temas etmediği bir şeyden söz ediyoruz.
Aynen öyle. Yani oradaki kişiselleştirme kısmı her daim o kişisel bakış açınız.
Tekstil aslında en eski sektörlerden biri. Yani dediğiniz gibi yüzyıllar öncesinden aslında adı tekstil olmasa da giyinmek üzerinden gelen bedeni sarmak.
Bedeni sarmamız aynen öyle.
Ama şu anda oldukça revaçta. Özellikle hani günümüz trendlerinde işte farklı şeyler giyiyor, farklı şeyleri tasarlıyor olmak. Buradan baktığımızda girişimciler de var. İşte gençler var, genç tasarımcılar, genç girişimciler. Onlara ne önerirsiniz? Tavsiyeleriniz ne olur? Hani bu sektörde yer almak isteyen gençler için.
Ben burada da sunduğumuz gibi aslında çok kıymetli buluyorum. Yani burada o kadar kolektif çalışmalar var ki. Örneğin bu nar kabuğu olan kıyafet aynı şekilde. Tanıştığım zaman buradaki genç arkadaşlarla tekstil mühendisleri, moleküler biyoloji mezunları, tamamen biyoloji üzerinden hareket edenler, buradaki multidisipliner bakış açısı bizi tüm alanlarda ileriye taşıyacak bir bakış açısı. Dolayısıyla ne kadar ortak projelerde hareket edebilirsek, tasarım, bilim, sanat, sağlık, tüm bu alanların birleştiği yerlerde ben doğal olarak tekstil üzerinden hayata baktığım için insan bedenini saran her şeyin gittikçe daha sağlıklı, akıllı, nitelikli, hatta yaşam fonksiyonlarını dahi takip edebilen, buna dair geri bildirim verebilen, cildimi daha iyi hissettirebilen, hatta belki ileride cildime özel ya da benim sağlıklı olmama özel yazılmış reçetelerle bile giyebileceğimiz kıyafetleri ya da yaşlılarımızı uzaktan takip edebileceğimiz akıllı giysileri, yaşamsal verileri takip edebileceğimiz akıllı giysileri artık yaşamın içerisinde modanın yerini yavaş yavaş alacağını tahmin ediyorum.
Bu çok kıymetli. Belki de ileride, belki şu anda da vardır ama şöyle gruplar olacak. Multidisipliner dediniz ya, işte bir tasarım ekibi ama o ekibin içerisinde doktorlar, mühendisler.
Aynen öyle. Biz böyle ekiplerle birlikte çalışıyoruz şu anda.
İşte tahmin ettim çünkü yani diğer türlü bu kadar inovatif, çünkü o işin özünü de bilmek lazım.
Evet.
Hani ben doktor değilim, sağlık alanında çalışmıyorum. Ben bir tasarımcıyım ama bir hastaya giydireceğim bir kıyafetten bahsediyorsak onun mutlaka yorumlarını almam gerekir. O yüzden böyle aslında bu ikinci bir iş imkanı, farklı bir kariyer fırsatı.
İkinci, üçüncü, beşinci, 10.
Evet.
hepsi için mümkün.
O yüzden hani gençlerin hani artık
Evet. Ne kadar bakış açımızı geniş tutabilirsek, çünkü yaşamın tüm alanları çok ilham verici bir noktada ve burada tekstil tüm bu alanlarla işbirliği yapmaya açık ve ciltten ötürü çok yakın.
evet, aynen öyle.
<laughs>
Son zamanlarda izlediğiniz, dinlediğiniz, sizi etkileyen bir kitap, bir film ve neden acaba bundan etkilendiniz desem?
En son 2 gün önce Azra Kohen'in Gör Beni kitabını bitirdim ve orada şu çok heyecan vericiydi. Cumhuriyet'in ilk kuruluş yıllarında o bakış açısının hangi zorluklarla ve Tüm bunların bu coğrafi değerler üzerine, Sümerler üzerinden başlayan ve tarihin yeniden yazıldığı bir yaklaşımla ele alınması yepyeni düşünce yolları üretti. Aynı zamanda bir de film olarak Konsey filmi çok heyecan vericiydi. Çünkü burada da yaşamın tüm alanlarında, yani sadece Vatikan olarak düşünemeyiz bunu, her alan için aslında dönüştürebiliriz. Bu kadar etkiye açık alanlarda olmamızı da yaşamın ne kadar kırılgan olduğunu tekrar hatırlamaya ve buradaki insani değerlerin yeniden düşünülmesi, yaratılması ve aslında insani değerlerin büyütülmesine dair bir yaşam yolculuğunda olmayı tekrar ve tekrar hatırlatıyor.
Ben size özel teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Çünkü önce bir kadın olarak hem ilham verici duruşunuz, asla vazgeçmeyişiniz.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü bu dediniz ya, devam etmek lazım. Devam ettikçe hayat insanları bir yere getiriyor aslında. Asla vazgeçmeyişiniz, vizyonunuz ve sürekli yeni ne yapabilirim diye düşündüğünüz için ben size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsınız, hep olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Yeni Nesil İşler'de yeni hikayelerle önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Sky Medya Yeni Nesil İşleri sundu.